Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sizlerle birlikte güzel bir haberle beraberiz. Mecha Colt oylaması vardı oyun içerisinde, biliyorsunuz bu oylama sonuçlandı. Bugün sizlerle birlikte bu Mecha Colt kostümünü inceleyeceğiz. Rozetlerine bakacağız. Böyle atış efektleriyle alakalı bazı şeyler var ve kostümün dış görünüşünü inceleyeceğiz. Bu tarzda videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında sizlerden bir tane beğeni bekliyorum arkadaşlar. Beğeni atarsanız bu tarzda videoları arttırabilirim. Onun dışında biliyorsunuz ki yakın zamanda iki yüz bin aboneyi geçtik. Şu anda iki yüz iki bine kadar geldik. Artık yeni bir serüven başladı. Şu anda üç yüz bin aboneye doğru gideceğiz. Biliyorum şu anda birazcık yolun başındayız fakat kanalı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu hala kanala abone değil. Şu anda ekrana da koyarım zaten. Kanalımı izlemekten keyif alıyorsanız şu anda bir abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Lafı daha fazla da uzatmak istemiyorum. Mecha Colt kostümü önemli bir kostüm, önemli bir detay. Bu yüzden hızlı bir şekilde olaya girelim. Sonuçları göster diyeceğim arkadaşlar burada ve görmüş olduğunuz gibi hemen üstümdeki kostüm, kazanan kostüm yüzde elli birlik bir oran var. Yani toplamda beş tane kostümün olduğu bir oylamada tek başına bir kostümün yüzde elli bir alması aslında o kostümün baya bir yani beğenildiğini işin açığı gösteriyor. Hemen onun arkasında yüzde on dokuz oran alan bir kostüm var. Daha sonrasında on altı oran alan var. Sona kalan iki kostümde görmüş olduğunuz gibi yüzde yedilik bir oy almış. Yani ben burada oy vermemiştim bu arada, girmemiştim. Şöyle bir incelediğim zaman gerçekten şu en soldaki kostüm de benim en çok dikkatimi çeken oldu. Yani ondan sonra hangisi derseniz de şu ortadaki olan yüzde on altı olan bir tık dikkatimi çekti. Ya o da çok da çekemedi ya. Çok fazla kırmızı. Ama burada zaten bariz bence en soldaki zaten en iyisiymiş. Halkın oylaması da işin açığı bunu zaten göstermiş ve sonuç bariz bir şekilde ortada. yüzde elli bir bir oy var. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi Twitter'a bir ışınlanmış olduk. Brawl Stars'ın resmi Twitter hesabı arkadaşlar, zaten görüyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde kazanan arkadaşı paylaşmışlar. Hesabı da burada zaten. Hesabından da kostümün detaylarına bakacağız. Yani yüzde elli birlik oranı burada görüyoruz. Türkçe'ye çevirdim ben. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Oyların yüzde elli birini alan Mecha Colt anketin galibi oldu demişler ve kazananı bu şekilde etiketlemişler. Onun dışında bakın dış görünümü gelecekteki bir güncellemede yayınlayacağız ve ne za- ve zaman yaklaştıkça daha fazla bilgi paylaşacağız demişler. Biliyorsunuz zaten Brawl Stars Brawl Talk'un dokuz Aralık'ta geleceğini açıklamıştı arkadaşlar. dokuz Aralık'taki Brawl Talk'a zaten bu kostümün yetişebilme ihtimali yok. Oyun içerisinde zaten daha yeni anket sonuçlanmış oldu. Bunun da detayını bu şekilde vermişler. Bir sonraki yani gelecekteki bir güncellemede yayınlayacağız. Muhtemelen bu bir sonraki güncelleme olur. Burada Supercell Make kısmına girdiğimiz zaman da arkadaşlar zaten yani bakıyorsunuz mesela Fang Kazandıktan sonraki sezon geldi. Aynı şekilde Kraken Surge'de de yine aynı şekilde oldu. Yani bu şekilde bunlar hep aktı. Mecha Colt için de bunu tabii ki aynı yaparlar diye düşünüyorum. Bu Mecha kostümü olduğu için de zaten biliyorsunuz. Şöyle bir girdiğimiz zaman burada Mecha Mortis var, üç yüz elmas. Onun dışında Mecha Bo var, yine üç yüz elmas. Mecha Crow var, üç yüz elmas. Çok yüksek olasılıkla üç yüz elmasa sahip olabileceğimiz bir efsanevi kostüm olacak. Hatırlarsanız zaten Supercell Make'de en çok Mecha Colt kostümü olduğu için artık onu ayrı bir şekilde yapmak istediklerini, üç yüz elmaslık kostümü herkese veremeyeceklerini Dani açıklamıştı. Bu yüzden ayrı bir anket oluşturulmuştu. Oranın kazananı Dark Angel Colt'tu. Mecha Colt'un kazananı da bu şekilde P G D Creator isimli arkadaş olmuş ve kostümünü de gördük. Şimdi bu arkadaşın ben hesabına da girdim. Hesabında arkadaşlar bu şekilde kostümü paylaşmış. Fotoğraflarına bir detaylı bakalım istiyorsanız. Yani önden, soldan, arkadan, sağdan görünüşü bu şekilde. Elindeki silahı yine görüyoruz. Oyun içerisine göre burada bayağı bir detaylı bir şekilde yine görmüş olduk. Onun dışında atış efektlerini görüyorsunuz. Ya burada main attack yazmış. Normal vuruşu ve süperi de bu şekilde mavi oluyor. Yani kırmızıdan maviye geçiyor. Kostümde de zaten bu renk detaylarını iyice görebiliyorsunuz. Ve son olarak da burada karakterin, kostümün rozetlerinde koymuş. Sinirli hali, işte okey verdiği bu farklı bir silahlı bir hali, kalpli hali, alkışlama vesaire, bu tarzda bütün rozetlerini de yine aynı şekilde tasarlamış. Ve kostümün detaylarını bu şekilde göstermiş. Siz de isterseniz Twitter'dan hesabına girip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Colt kostümü bu şekildeydi. Bir de ne yapacağız? Colt'la birlikte tabii ki oynayacağız. Şu anda yan hesabımın içerisindeyim. Bu hesabın içerisinde Haydut Colt ve Köpek Balığı Colt var. Bu arada eskiler hatırlar, yanımda Alp var arkadaşlar ve onun dışında Reza da var. Şimdi bu hesabın içerisinde şöyle bir durum var. Kromatikler biliyorsunuz değişecek arkadaşlar ve Cordelius efsanevi olacak. Bu hesapta da şu anda Cordelius'u hala satın almamışım ve kroma kredim olduğu için bu videoda Cordelius'u da almak istedim. Evet, beş yüz kroma krediyi buradan yapıştırıyorum ve Cordelius'umu alıyorum. Yeni efsanevi karakterim hayırlı uğurlu olsun diyebilirsiniz aslında. Çünkü artık efsanevi olacak. Şimdi onun dışında Brawl Pass'te de baya bir ödüllerimiz, bir şeylerimiz vardı. Bu yüzden ben bunları da toplamak istiyorum. Şu an Chuck için kredi toplamaya devam ediyoruz. Ya bu kalan kroma kredilerin zaten hepsini krediye dönüştüreceğim arkadaşlar. Yani Pearl'ü bin iki yüz elliye ulaşsam bile açmam. Yanlış hatırlamıyorsam destansıya düşüyordu. Yani bin iki yüz elli kroma kredi çok daha fazla krediye dönüşecek. Bu yüzden gidip de oradan o tarzda karakterleri almaya gerek yok hocam. Öyle bir durum var. Şöyle ödüllerimizin hepsini bir toplayalım hızlıdan.
Ver altını hocam. Ver şunu da. Bu arada sanırım bu hesapta iki son karakterde Chuck'tı diye hatırlıyorum. Bilmiyorum doğru hatırlıyor muyum? Şöyle ona da bir bakalım isterseniz. Evet, sadece Chuck kalmış. Kromatik olarak da Pearl ve Charlie kalmış. Bakalım mücadelemize buradan giriyoruz. Ee, kombumuz bu şekilde arkadaşlar. Karşı tarafta da Grom, Poco ve Sam var. Biz de koltuğumuzla olaya gireceğiz. Şöyle kıranı da aldım ama kıramayan diye. Hocam kıramadım. Oy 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 oy. Sakin ol Champion. Evet hocam, galiba ilk golü yedik arkadaşlar. Biraz hızlı bir gol yemiş olabiliriz. Ama toparlanabiliriz. Neden olmasın. Orada Reza da sesli bir şekilde yanımda arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. Bilmeyenler hayda. Bilenler bilmeyenlere anlatsın. Onu yakalar mısın? Yakalayamazsın. Kaç. Oo, Alp sıkıştırmış orada onu. Ne oldu lan? Hala ulti atıyor orada be. Tipi kes be. Şunu bir şöyle kırdım. Abi şöyle yapsak peki. Ah lan Grom'u yak- Hey hey hey. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tipi ke. Aa maşallah maşallah var. Hocam selamünaleyküm. Sen de öldün. Gelene geçene bin tekme. O Grom'un önünü biraz açmamız lazım arkadaşlar.
Orayı burayı kır biraz.
Evet. Kırıyorum. Her yeri kırıyorum şu an. Şu an hunharca kırıyorum. Aha. Yine yedi ultiyi adam. Adam yine. Hop. Onu da kestik. Güzel. İlk golümüz geldi. Durumu bir bir yaptık. bir buçuk dakika kala. Grom için her yeri kırıyorum bak hocam. Sol tarafı kırayım, bekle dur. Geldim. Geldim hocam. Al. Orayı da kırdım, oyna. Ama buradan baskı yedik. Ben onu yapmaya çalışırken. Öf öf öf. Ulan yakalayamadık. Gelin bakayım şöyle. Hadi bakayım. Koş koş atıyorum ben sana. Ölmedi mi la o? Helal sana. Şöyle vurdum topu sağa ve güzel bir comeback. Güzel bir oyun. Mücadelemize tekrardan girdik. Nita, Spike ve Barbar Kral bu mu lan bu? Ne bu böyle? Galiba Bar Barbar Kral'dı hocam bu.
Evet.
Şurayı ben yine bir hemen... Ayda açıkta kaldı be. Tipi kes be. Gariban gibi kaldı orada. Şöyle bir tane daha kırıyorum o zaman. Güzel bir kırış olmadı ama Spike'ı unuttuk. Spike orada bana çok güzel geçirdi. Ben orada duvar kırmaya çalışırken kafamıza gözümüze bütün mermileri yemiş olduk. Öyle bir problem. Önünü kırayım mı? Kırıyorum.
Orada.
Evet evet onu biliyorum canım, gördüm. Sen rahat ol. Burayı da kırıyorum hocam, al ya. Al. Al burayı da kırdık be. Şurayı bir de bir tık daha şöyle yaptık mı tamam. Yeterli. Gol mü?
Araba.
Gelmiyor. Evet gol gelmiyor.
Şöyle ama mermi dolarsa aynen. Mermi biraz geç doldu hocam. Golümüzü atıyoruz. Rahat geçiyor tabii ki arkadaşlar. Bir tık düşük kupa olduğu için. Oo, sinirlendi. Hayda oğlum, adamı nereye götürdün? Adam üzüldü. Adam ağlıyor şu an senin yüzünden. Bas kardeşim, hiper şarjını bas. Hadi. Bak basmazsan pişman olursun öyle işte. Evet, Alp'ten bir gol daha geldi. Hızlı bir maç daha. Hadi bakayım. Mortis geldi. Stu geldi ve Colt geldi. Tipsiz Colt var karşıda arkadaşlar. Yeni isim bulalım. Varsayılan Colt'a. Şuradan şöyle bir attım hocam sana. Yersen. Oo, Mortis'e bak. Çılgın Mortis. Şuradan şöyle bir tane daha kırsak.
Niye kırıyorsun ya?
Kaç kaç. Bir şey olmaz, kaç. O gidiyor. Hayda. Takım arkadaşlarım beni iyi karşılamadı. Şuradan bir tane daha kırdım o zaman. Hadi bakayım. Aha, o gitti. Sen gel bakayım şöyle bir. Tamam, o da gitti. Böceği öldü bu arada. Benim vurduğum ölmedi. Helal. Hiç ben adama bulaşmam dedi. Direkt aradan vurdu topu. O da güzel, o da güzel. Mantıklı. Hocam gel bakalım. Şurayı bir kırdım mı? Tamam. İyice açtık önümüzü. Menzilimiz senden daha çok. Ne yapacaksın? Ya fıs. Ama buna menzil yetmedi. Koltuğum. Ayda. Tipi kes sinirlendi bak. Dislike falan atıyor bize. Ben de onu düşürdüm. Beni, beni Stu aldı. Beni o almadı hocam. Evet, gol de geldi buradan. Hızlı bir iki sıfır yapmış olduk yine. Evet arkadaşlar, bu şekilde Colt'u hem göstermiş olduk Mecha Colt kostümünü, hem de bu şekilde şu anki köpek balığı Colt kostümüyle de oynadık. Eski agalarla beraber güzel bir nostalji oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.